Türkiye Ulusal Ajansı Proje Kabul Listesi açıklandı. Ulusal Ajans Proje Kabul Listesi'nde bağımsız tek sivil toplum kuruluşu Tüm İletişim ve Medya Federasyonu Türkiye Ulusal Ajansı tarafından takip edilen Erasmus Yükseköğretim Programı 2023 dönemi. Ana eylem bir programla ilişkili ülkeler ve programla ilişkili olmayan ülkeler ile Yükseköğretimde Öğrenci ve Personel Hareketliliği proje başvurularına ilişkin kabul listesi açıklandı. Projesi kabul edilen tek sivil toplum kuruluşu Tüm İletişim ve Medya Federasyonu oldu. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde gerçekleştirilen etkinlik sonrası bir açıklama yapan Tüm İletişim ve Medya Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Proje Koordinatörü Sultan Taptık, Türkiye'de 254 üniversite ve yüksek okul ile birlikte Erasmus projesi uygulayan bağımsız tek sivil toplum kuruluşu olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Üniversitelerimize, öğrencilerimize, öğretim üyelerimize ve personelimize hayırlı olsun dedi. Edinilen bilgiye göre, bu yıl ülkemiz genelinde Türkiye Ulusal Ajansı tarafından 254'ü çeşitli üniversitelere, bir tanesi de Tüm İletişim ve Medya Federasyonu'na ait olmak üzere toplam 255 proje kabul edildi.